Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane bir videoda karşınızdayım ve bu videoda e, sizlere kutu bir tane Lego göstereceğim. Yani yapılmamış şekilde değil, açı, açılarak göstereceğim. Önceki videolarda çekememiştim çünkü Lego Mego almamıştık. E, ve Ramazanınız kutlu olsun, Ramazan Ramazan kutlu olsun. Bugünkü bugünkü videoda e, C'nin e, şey Atari kutusunu yapacağız. E, ve iki kişi var bu bunda. Size şöyle şuradan yapılışını, eşyalarını falan da göstereyim. Şu da yapılmış hali. Şu da parça parça hali. Şu da ikinci karakter. Arkadaşlar kutumuzu açalım. Kutumuzu açmak için hatta durun. Şöyle şuradan. Burada bant var mıymış? Yokmuş. Arkadaşlar şuradan şöyle yırtalım. Ben böyle eğlenceli yırtmaları severim. Şuradan paketlerimiz. Burada kılıçlar varmış. Hiç açmadım arkadaşlar daha önce. Kitabı da varmış. Evet, kitabı da var. İncecik, küçücük yapmışlar. Bu nasıl bir kitaptır? Minicik kitap. Dev gibi mi yoksa? Hmm, birazcık büyükmüş. Ve tek sayfalık mı? Arkadaşlar evet, bu bir tane şeymiş. E, tan tanıtım için şey koymamışlar sanırım kitap. Kitap sanmıştım. Burada da malzemeler var. Ve şurada da sanırım kitap var. Yok, stickerlar. Son olarak da kitaplar var sanırım. Burada bir kapımız var. Sanırım kapısı diyebiliyorum ben onu. Ve şurada evet, kitabı çıktı. Kitap çıktı. Ve son olarak da e, Atari kutumuzun şu kısmı var. Gövdesi. Şimdi ilk önce şu parçayı alıp şuraya takacağız. Yok, hayır arkadaşlar, kitaptan bakalım. Kitabın yerini unutmuşum. Kitabımızı açıyoruz. İlk önce arkadaşlar. Ben bu videoları bu arada şey için çekiyorum. Like için değil, zengin olmak için değil. Şey e, arkadaşlar şeyini kaybedenler için, yani kitabını kaybedenler için bu videoyu çekiyorum. Ben zengin falan olmak için değil yani. Kitabımıza bakalım. İlk önce zemini al diyor. Zeminimiz nerede? Paketimizin içindeymiş. Şuraya açalım. Kendisine. Nerede ucu? Hı. Hatta makasımız var. Makasımızı da keselim.
Kestik. Şöyle dökelim parçalarımızı. Ve ilk önce zeminimizi alalım dediği gibi. Zeminimiz bu, burada. Sonra düz bir tane çubuğu şöyle koyup arkasına üçlü bir tane parça koy diyor. Şunu şöyle yapıp üstüne mavi bir tane basamak koyun, koyun diyor. Sonra da bu basamağın e, üstüne bir şey koyacağız. Bunu koymayacağız arkadaşlar. Adamı koyun diyor. Adamı yapalım. Karakteri yani. Şurada ayakları var karakterimizin. Vücudu şurada, vücudunu taktım. Sonra e, diyor ki şey bulabil he, şu parçayı tak diyor. Zırhı. Zırhı da şekil bir zırh. Ben de çok beğendim. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Siz yorumları yazın lütfen. Böyle. Sonra kafasını takıyoruz. Bu kafa değil. Şu kafa. İstediğiniz tarafa takabilirsiniz. Bu taraf ve bu taraf var. Ben bu tarafa takmak istiyorum. Sonra kaskını takacağız bunun. Ve bu ninjamız hazır. Bunu basamağın üstüne koyalım diyor. Basamağın üstüne koydum. Bu şekilde ninjamız. Yorumlara beğendiniz mi yazın lütfen. Sonra sonra onun önüne bir tane kıyafet ve bir tane pantolon koyacağız. Şu sanırım. Evet, bunlar. Bunları koyacağız. Şu şöyle. Şu da şöyle. Evet arkadaşlar. Ve bundan sonra da şurada şöyle şu kısmına koyun diyor. Sonra şöyle takacağız. Bu şekilde olacak. Bunun daha camını falan yapacağız. So, taktıktan sonra sticker bir, iki, üçü tak diyor. Bir burada. Biri nereye götüreceğiz? Şuraya. Bu şekilde. Güzelce.
Taktım birinci sticker'ı. İki nerede? İkincimiz buradaymış. İki numaralı sticker'ımızı çıkartabilirsek. İnşallah. Şöyle alıyoruz sticker, sticker'ımızı. Şöyle yapıştırıyoruz. Şu şekilde yapıştırdık. Sonra üçüncü sticker'ımızı da alıp öbür tarafına aynı şekilde yapıştırıyoruz. Bu kısmı hazır. Sonra buraya geçiyoruz. Camını yapacağız. İki tane taşı alıyoruz. Camı alıyoruz. Camın altına ve üstüne bu taşları koyuyoruz. Arkadaşlar ve görünüşünü de göstereceğim size şimdi. Bu şekilde bir görünüşe sahip şu an. Daha güzel olacak artık daha. Sonra şuraya geldik. Ve sticker dördü yapıştır diyor burada da. Sticker dört de burada. Şuradan şöyle. Şu şekilde. Bunu ve şu şekilde şuraya takıyoruz. Böyle oluyor. Ve bundan sonra da şurada dokuzda şuraya şöyle bir şey koy diyor. Şöyle bir şey arkadaşlar, gösterdiği gibi. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey tak diyor arkadaşlar. Taktım. Sonra taktıktan sonra şurada yanlarına şu iki tane sarı şeyi koy diyor. Sonra şunu şöyle arkasına koy diyor. Sanırım evet. Sonra mavi cam kısmını da şuraya şöyle takıyoruz. Şöyle bir görünüş aldı şu an. Sonra bunu böyle taktıktan sonra şöyle bir sistem yapın diyor. Sistem demeyince de şöyle bir parça yapın diyor.
Şu şekilde. Bundan iki tane yapın diyor. Bir tane daha alalım o zaman parçalarından aynılarından. Bu şekilde. Bunları alıp bu parçaları alıp bunun sarı kısımların üstüne koyuyoruz. Ve neredeyse bitmek üzere PlayStation'ımız. Bunu böyle koyduk. Ve sonra da arkasını sanırım çevirelim. Neredeyiz? Hı. Tamam. Şurası on üçteyiz. Bununla işimiz yok. Şuraya geçiyoruz arkadaşlar. Burada şunu şuraya arkadaşlar, onun yanında bir boncuk, altına mavi, şöyle şöyle bir mavi arkadaşlar. Sonra bunun şurasına bir tane altın, bir tane tutar, tutmak için bir parça. Onun üstüne bir tane daha düz, bir tane mavi bir basamak. Sonra bir tane daha şöyle bir, bir dakika. Şöyle bir tane şuraya şey koyuyoruz. Parça yanına ve hazır bu kısmı. Ve unutmadan şu kafayı alıp kafasına şu beyaz saçı takıp şu boncuk olan kısmın üstüne koyuyoruz. Buradayız, on beşteyiz. Sonra şu çubuğu alıp şu tabelanın içine geçirin diyor. Ve PlayStation kumandasını alıp şuradan silahlarımızı açalım. Arkadaşlar. Şu çapa şeklinde olan şeyi takıp bunu da hazır etmiş oluyoruz.
Tabelamızı nasıl takacağız? Kafanın yanına, evet. Bu çapa şeklinde olan şeyi de PlayStation kumandasında şuraya ters takmışım ben şu şekilde. Şuraya. Sonra şu şu kısma da gitarımızı takıyoruz. Şu şekilde takayım. Gitar. Hatta size göstereyim de. Şöyle bir gitar var. Bunu da takıyoruz. Bir dakika. Taktık. Sonra bunu alıp kapağını, ka- kapısını şu şekilde açılıp kapanan güzel bir sistem ortaya çıkıyor. Benim de hoşuma gitti bu sistem. İsterseniz bunu yapınca etrafını daha da süsleyebilirsiniz. Sonra bitmiş durumda. Ve şuradaki fazla bunlar da yedek parça ve bunlar da diğer hediye gibi diğer hediye işte hediye olan lazer parçalar. Gerçek lazer değil ama Lego'dan böyle lazer parçalar. Eğer videoyu beğenip eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve kalp bırakmayı, yorumlara beğendiniz mi beğenmediniz mi yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.